Geçtiğimiz cumartesi günü oynanan Danimarka-Finlandiya maçında canlı yayında izlediğimiz bir olay hepimizin yüreklerini ağzımıza getirmişti. Karşılaşmanın 43. dakikasında Danimarka'nın yıldız oyuncusu Christian Eriksen topsuz alanda yere yığıldı. Yerde hareketsiz kalan Eriksen'e sağlık görevlileri müdahale etti. Sağlık görevlileri Christian Eriksen'e kalp masajı yaparken ardından sedyeyle oyuncu dışarı alındı. Olaydan sonra çeşitli kanallarda yapılan resmi açıklamalarda Christian Eriksen'in hastaneye kaldırıldığı ve oyuncunun durumunun stabil, bilincinin açık olduğu ifade edildi. Bu talihsiz ve çok şükür ki kötü bir sonla bitmeyen olay sonrası hepimizin aklına çoğunlukla kalp rahatsızlığı sebebiyle meydana gelmiş saha içi ölümlerini getirdi. Sizler için yeşil sahalarda hayatını kaybetmiş futbolcuları sıraladık. Emanuel Ortega 14 Mayıs 2015'te Arjantin 4. Futbol Ligi'nde oynanan karşılaşma sırasında San Martin de Burzaco takımının futbolcusu Emanuel Ortega, Juventud Unida takımından Alexis Valenzuela ile topa sahip olmak için girdiği ikili mücadelenin ardından dengesini kaybederek sağ kenarındaki panoya kafasını çarptı. Kafatasında çatlak oluşan 21 yaşındaki futbolcu kaldırıldığı hastanede iki kez ameliyata alınmasına rağmen hayatını kaybetmişti. Endurance Idahor 6 Mart 2010 tarihinde Sudan 1. Lig'inde oynanan bir karşılaşma El Merrikh takımından Nijeryalı futbolcu Endurance Idahor'un trajik bir biçimde ölümüyle son bulmuştu. Takımının El Amal'le Omdurman kentinde karşı karşıya geldiği maçın başlarında takım arkadaşıyla çarpıştıktan sonra nefessiz kalarak sırt üstü yere yığılan Idahor hemen ambulansla hastaneye yollandı. Ancak 21 yaşındaki futbolcu yapılan tüm müdahalelere rağmen yolda hayatını kaybetmişti. Stadyumda 30 bin seyircinin şaşkın bakışları arasında yere yığılan Idahor'un ölüm nedeni kalp krizi olarak belirtildi. Öte yandan devlet kanalında yayınlanan görüntülerde 13. dakikada rakip ceza sahasına giren futbolcunun takım arkadaşıyla çarpışmadan hemen önce bir dirsek darbesi aldığı görülebiliyordu. Hocine Gacime 19 Mart 2000'de GC Kabile ve USM Annaba arasında Tizi Ouzou'da oynanan bir lig maçında Gacemi takım arkadaşı Fawzi Musuni'nin yapmış olduğu ortaya kafayla bir gol attı. Ancak başını USM Annaba defans oyuncusu Yassine Slatni'ye şiddetle vurdu. Yere yığıldı ve bilincini kaybetti. Derhal yerel bir hastaneye, ardından 2 gün sonra Fransa'nın Paris kentindeki Pitié Salpêtrière Hastanesi'ne nakledilse de kurtarılamadı. Akli Fairuz 14 Mayıs 2014'te Endonezya Ligi'nde oynanan karşılaşmada rakip kalecinin sert faulüne maruz kalmıştı Akli Fairuz. PSAP Sigli takımının kalecisi Agus Rahmen kendisine doğru gelen Persija forveti Akli Fairuz'a futbol sahalarında görmek istemediğimiz bir şekilde faul yaptı. Bu hareket sonrası hemen hastaneye kaldıran Akli Fairuz ameliyata alındı. Sahada darbeyi aldıktan sonra iyice kötü bir hal alan ve iç kanama geçirmeye başlayan Akli Fairuz'un bağırsaklarında ağır hasar olduğu açıklandı. Bu olay sonrası ameliyata alınan futbolcu hayatta kalma mücadelesini kazanamadı ve vefat etti. PİERMARİO MOROSİNİ 14 Nisan 2012'de oynanan Livorno Pescara maçının 31. dakikasında fenalaşarak yere düşen 1986 doğumlu oyuncuya önce saha içinde sağlık görevlileri kalp masajı ve elektroşok uyguladı. Ancak daha sonra ambulansla Santa Spirito Hastanesi'ne kaldıran Morosini burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kalp krizinden bir saat sonra hayatına gözlerini yumdu. İtalya basınında bir polis aracının park edilmesi yasak olan stat girişinde bulunması nedeniyle ambulansın müdahalesinin geciktiği haberleri tartışma yaratmıştı. SERHIY PERKHUN. CSKA Moskova'nın 18 Ağustos 2001'de Anji Makaçkala ile oynadığı maç sırasında rakip takım oyuncusu Budun Budunov'la çarpışan ve kafasından yaralanan CSKA kalecisi Perkhun sahada fenalık geçirdi ve Moskova'da hastaneye kaldırıldı. Şuurunu yitiren 23 yaşındaki genç kaleci girdiği komadan çıkamayarak öldü. Moskova Askeri Hastanesi'nden yapılan açıklamada beyin kanaması geçiren Perkhun'un beyin hücrelerinin öldüğü ve bunun sonucunda yaşamını yitirdiği belirtilmişti. Marc Vivien Foe. Kamerunlu Vivien Foe ise 26 Haziran 2003'te Kolombiya maçı sırasında hayatını kaybetmişti. 28 yaşındaki futbolcu Konfederasyon Kupası'nın yarı finalinin 72. dakikasında saha ortasında yığılıp kaldı. Sedye ile sağ kenara taşınan Foe'nin kalbinin durduğu anlaşıldı. Doktorların 45 dakikalık çabası sonuçsuz kaldı. Kamerun milli takımının yıldız isimlerinden Marc Vivien Foe, takımının Kolombiya'yı 1-0 yendiği Konfederasyon Kupası yarı final maçı sırasında öldü. Maçın 72. dakikasında orta sahada bir anda yere yığılan 28 yaşındaki futbolcuya hemen sağlık ekipleri tarafından sahada müdahale edildi. Bilinci yerinde olmayan ve dilinin dönmüş olabileceğinden korkularak sedyeyle sağ kenarına alınan Foe'nin kalbinin durduğu anlaşılmıştı. Cristiano Junior. 6 Aralık 2004'te Dempo Kulübü'nün Brezilyalı genç futbolcusu Cristiano de Lima Junior gol atıp takımına şampiyonluk kazandırdıktan sonra sahada ölmüştü. Acı olay Hindistan'ın güneyindeki Bangalore kentinde Hindistan Federasyon Kupası finalinde gerçekleşti. Kupanın şampiyonluk maçında Mohun Bagan karşısında Dempo'yu ilk yarıda attığı golle öne geçiren 24 yaşındaki De Lima, 78. dakikada farkı ikiye çıkaran golü filelere yolladı. Bu golün hemen sonrasında rakip kaleciyle çarpışan Brezilyalı futbolcu bir anda olduğu yere yığıldı.
Saha kenarındaki görevliler hemen De Lima'ya müdahale etti. Ancak çabalar sonuç vermedi. Bangaros Hosmat Hastanesi'ne kaldıran De Lima'nın öldüğü açıklandı. Hrvoje Custic 3 Nisan 2008'de Hırvatistan 1. Futbol Ligi takımlarından NK Zadar'ın kanat oyuncusu Hrvoje Custic sahada korkunç bir şekilde ölmüştü. Zadar'ın Hırvat şampiyonasına konuk ettiği Cibalia Vinkovci'yi 1-0'lık skorla yendiği maçta Custic topa vurmak isterken kafasını taç çizgisinden 2 metre yükseklikteki beton bariyere çarptı. Beyni ciddi ölçüde zarar gören 24 yaşındaki futbolcunun ameliyata alındıktan 5 gün sonra hayatını kaybettiği bildirildi. Peter Biaksangzuala. Belki de futbol tarihinde çok ilginç bir ölüme sahne olmuştu bu durum. 19 Ekim 2014'te Hindistan Ligi'nde çok ilginç bir olay meydana gelmişti. Bethlehem Wantling ile Chanmari West arasındaki maçın 62. dakikasında 23 yaşındaki oyuncu Peter Biaksangzuala topu ağlara gönderdi. Golünü taklalar atarak kutlamak isteyen futbolcu omuriliğine büyük bir hasar verdi. Hemen hastaneye kaldıran Biaksangzuala 5 gün süren yaşam mücadelesinden sonra hayata gözlerini yumdu. Phil O'Donnell. İskoçya'nın Motherwell takımında oynayan 35 yaşındaki futbolcu Phil O'Donnell, 29 Ekim'de oynanan lig maçında rahatsızlandıktan sonra kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Takım kaptanı O'Donnell, Dundee United takımıyla öğleden sonra yapılan maçın sonlarına doğru oyundan alınacağı sırada birden fenalaşarak yere yığıldı. İlk yardım ekibinin müdahale ettiği futbolcu derhal hastaneye kaldırıldı. Ancak kalp yetmezliği sebebiyle kurtarılamadı. ANTONİO PUERTA 25 Ağustos 2007 tarihinde Sevilla ile Getafe arasında oynanan maçın 31. dakikasında yerde kalmış ve bilincini kaybetmişti. Saha kenarında yapılan ilk müdahalelerin ardından ayağa kalktı ve yavaşça sahaya yürüyerek sahayı terk etti. Fakat soyunma odasındayken bir kez daha fenalaştı ve yere yığıldı. Hastaneye kaldırılan Puerta 48 saat sonra 28 Ağustos 2007'de kalp yetmezliğinden öldü. Miklos Feher. Portekiz Ligi'nde Benfica forması giyen Macar futbolcu Miklos Feher, takımının Guimarães ile deplasmanda oynadığı maçta geçirdiği kalp krizi sonucu ölmüştü. 60. dakikasında oyuna giren 24 yaşındaki milli futbolcu sakatlıklar nedeniyle oyuna eklenen süresi oynanırken Fernando Aguiar ile kazandığı gole aşırı sevinç gösterisinde bulundu. Ardından rakibinin kullandığı taç atışını engellediği gerekçesiyle hakemin sarı kartla cezalandırdığı Feher elini kalbin üstüne götürüp tebessümle bakarken birkaç adım attı ve olduğu yere yığıldı. Hakem, Benfica'nın 1-0 önde olduğu, yağmur nedeniyle ıslanan ağır bir zeminde oynanan maçın bitiş düdüğünü çaldı. Sahada ilk müdahalesi yapılan ve hayata döndürülmeye çalışan Feher hemen hastaneye kaldırıldı.
Ancak doktorların çabaları da sonucu değiştirmedi ve olaydan 1 saat 40 dakika sonra genç futbolcunun öldüğü açıklandı. Videomuzda izlediğimiz üzere futbolcu ölümlerinin %90'ı kalp rahatsızlıklarından ileri geliyor. Biz de bu kalp rahatsızlığına bilimsel olarak yakından bakmak istedik. Spor sahalarındaki ani ölüm nedenlerinin başında kalp kasının kalınlaşmış olduğu genetik bir bozukluğun sonucu oluşan özel bir kalp hastalığı gelir. Kalp kasının bir bölümünün kalınlaşması kanın aort damarına atılmadan önce geçtiği koridoru daraltır. Kan akımını kısıtlayan bu durum eforla daha da ağırlaşır. Önceden hiçbir belirtisi olmadığı için hastalığından habersiz olan genç, ağır bir efor gerektiren bir spor karşılaşmasının ortasında sahaya yığılıp kalır. Spora başlamadan yapılacak sistematik taramalarda ya da kalpte duyulan bir üfürüm ya da EKG'deki bir anormallik testi kırılmadan önlem almaya fırsat verir. Şüphe duyulan kişilerde yapılacak bir test teşhisi koydurur. Gizemli ve ilginç olayları anlattığımız Gizibu kanalımızı beğeniyorsanız yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.